İşte al sana, al dedim, al bunu da, çekil oradan.
Hayır olamaz babacığım, ne yaptın? Neden vurdun onu? Neden?
Sen karışma kızım, o sana zarar verecekti. Oh, neyse ki vurabildim onu son dakika.
Hayır, neden vurdun beni? Aa!
Hayır babacığım, o bana zarar vermiyordu. Niye vurdun onu, niye?
Nasıl zarar vermiyordu? Şehirdeki herkese saldırıyor bu yaratık. Nasıl? Seni de yiyecekti işte. Ben de onu vurdum.
Ben o kız çocuğunu sadece seviyordum. Çok tatlı bir kız o.
Evet babacığım, beni seviyordu. Çok komik şakalar yapıyordu.
Ben bir palyaçoyum. Çocuklar beni çok sever. Ben kendi çocuklarımı kaybettim. O yüzden bu çocuğu seviyordum. Seni rahatsız ettiysem özür dilerim.
Hayır olamaz, palyaço çok kötü yaralanmış babacığım. Ona bir şey olmasın ne olur.
Hayır ya, olamaz. Hepimiz palyaçoyu yanlış mı anlamışız yani? O aslında iyi biriymiş. Çocuklarını özlediği için çocuklara şakalar yapıyormuş. Onları seviyormuş. Bense onu vurdum. Hem de kalbinden.
Olsun Kerem komiser, sen kızını koruyordun. Canın sağ olsun.
Sanırım
Sanırım artık ölüyorum.
Olamaz babacığım, palyaço ölüyor. Onu kurtarmamız lazım. Kurtaralım onu.
Tamam kızım, merak etme. Onu hemen hastaneye yetiştireceğiz. Kurtaracağız onu.
Wow, wow, wow.
Doktor bey, doktor bey, palyaço iyi olacak mı?
Yani Kerem komiser, yani şimdi söz veremem adamın, yani tövbe tövbe.
Ne oldu doktor bey ya, ne oldu?
Yahu adamı bir öldürmediğin kalmış. Pompalı silahla çat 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 diye vurmuşsun. Şu adamın haline bak. Pestili çıkmış vallahi. Paspasa dönmüş. Ben bu adamı nasıl iyileştireceğim ya? Allah Allah.
Ne bileyim doktor bey ya, iyileştir işte bir şekilde, Allah Allah. Doktor değil misin sen? Yoksa vicdan azabından yaşayamam ben.
Öf iyi tamam tamam ya, Allah Allah, ama böyle olmaz yani. Dışarıdan hiçbir şekilde iyileştiremem ben bunu. Bunun midesine girmemiz lazım.
Nasıl yani, nasıl midesine girmemiz lazım? Nasıl, bu mümkün mü?
Evet kardeşim, tıp ve teknoloji ilerledi. Sen cahil olabilirsin ama yani girilebiliyor.
İşte babacığım buradalar, yürü. Oh be! Kerem komiser, silah seslerini duyduk. Sana bir şey oldu sandık. Çok korktuk. Babacığım baksana baksana. Kerem komiser bu palyaçoyu haklamış. Helal olsun Kerem komiser. Keşke benim yerime de birkaç kere ateş etseydin Kerem komiser.
Allah'ım ne diyor bunlar, cani manyaklar.
Evet Kerem komiser, ne güzel vurmuşsun buna. Niye hastaneye getirdin ki? Sakın bana iyileştireceğiz demeyin. Evet ya, bir de bunu iyileştireceğiz mi Kerem komiser? Niye buraya getirdiniz? Direkt mezarlığa götürseydiniz.
İnanmıyorum, neler diyor bunlar. Doktorluk tarihimde böyle sözler duymadım ben.
Fakir ne diyorsunuz siz ya, ne diyorsunuz? Cani misiniz oğlum siz?
Ne var Kerem komiser ya, Allah Allah. Daha geçen gün demiyor muydun sen vuracağım ben bunu diye?
Aynen işte vurmuşsun. Şimdi niye böyle yapıyorsun ki? Biz bu palyaçoyu yanlış anlamışız. Aslında bu palyaço çok iyi birisiymiş. Çocuklarını kaybettiği için küçük çocuklara şakalar yapıyormuş. Hiçbiri kötülük amaçlı değilmiş. Biz ise onu kötü bir canavar sandık, sonra da vurduk.
Aa, vah vah vah. Vurmadık Kerem komiser, sen vurdun. Pis cani Kerem komiser. Tüh sana yazıklar olsun.
Evet Kerem komiser ya, gitmişsin palyaçoyu vurmuşsun. Ayıp değil mi be? Puh sana. Oğlum az önce bırakın iyileştirmeyelim demiyor muydunuz? Şimdi de vurmuşsun, puh sana diyorsun.
O palyaçonun iyi birisi olduğunu öğrenmeden önceydi. Şimdi puh sana.
Her neyse arkadaşlar, zaman kaybetmeyelim. Bir an önce bunun midesine girmemiz lazım. Ondan sonra da onu iyileştirmemiz lazım.
Evet hadi girelim. Nasıl iyileştireceksek iyileştirelim şunu.
Fakir, sen dışarıda kalacaksın. Etrafa göz kulak olacaksın. Biz içeri gireceğiz, sonra da çıkacağız. Biz çıkana kadar sakın bir yere ayrılma. Acil bir durumda bizi oradan acilen çıkartman gerekebilir.
Tamamdır. Acil bir şey olursa burayı terk ediyorum değil mi?
Hey Allah'ım ya, kime laf anlatıyorum ben? Kime laf anlatıyorum? Hayır, buradan hiçbir şekilde ayrılmayacaksın.
He, tamam ayrılırım, iyi.
O zaman biz de içeri mi giriyoruz Kerem komiser? Aynen öyle. Hadi operasyon başlasın. Giriyoruz içine. Hop!
İnanmıyorum ya, küçücük olup içine girdiler adamın. <laughs> İnşallah bir gün benim de içime girmezler.
İşte gidiyoruz. Bu nasıl bir mide böyle ya? Gerçekten çok garip. Şuraya baksanıza. Gerçekten çok garip yani. Böyle mide mi olur? Evet ya, burası çok karanlık ve çok garip bir mide. Bizimki böyle değil. Arkadaşlar beni seven herkes kanala abone olup videoya like atabilir mi? Bakalım beni kaç kişi seviyormuş, hesaplayacağız şimdi.
Allah Allah, sanki her gün mide görüyorsunuz. Allah'ım ya Rabbim ya.
Ne bileyim doktor abi, öğretmen okulda göstermişti bir kere. Hiç böyle değildi.
Evet, burası gerçekten çok karanlık. Buradan bir şekilde o yarayı bulmamız lazım. Yoksa bu palyaçoyu kurtaramayız.
Bu karanlıkta o yarayı bulmak çok zor olacak gerçekten. Şuraya baksanıza ya, her yer çok karanlık. Dikkat edin, uçuruma düşmeyin. Gerçekten çok derin gözüküyor. Evet dikkat etmek lazım.
Hoş geldiniz.
Bu da ne böyle? Kocaman. Saçmalama oğlum, o kocaman değil, sen küçüksün. Allah Allah.
Ayrıca bu kalp. Allah'ım ya Rabbim ya. Hey kalp, bize yaranın nerede olduğunu gösterebilir misin? Onu iyileştirmeye geldik.
Yara bende. Beni vurdu. Bu cani beni vurdu.
Ya kalp kusura bakma ya, ben bilmeyerek buldum. Yanlışlıkla yani.
Yanlışlıkla 10 kere ateş mi ettin bana yani şimdi? Hadi 1-2 kere olsa neyse de 10 kere 10.
Evet ya kusura bakma, yanlışlıkla değildi, bilerek de, ama ben seni kötü bir insan sanıyordum.
Ne olur iyileştirin beni. Çok kötü canım yanıyor.
Ben şimdi seni iyileştireceğim, hiç merak etme.
Çok Sağ ol doktor abi, çok.
Kerem komiser bu ne ya? Böyle kalp mi olur? İğrenç. Bence bunu boş ver ya. İyileştirmeyelim, hadi gidelim. Olur mu öyle şey Arda ya? Allah Allah.
Of ya, yarım saattir bunları bekliyorum. Ne yapıyorlar içeride kim bilir? Allah Allah. Beni de diktiler buraya. Tövbe tövbe. Çok pis de çişim geldi ya. Benim gidip işemem lazım. Hatta benim kakam da geldi. Ben en iyisi gideyim bir tuvalette şöyle bir yarım saat bir saat geçireyim. <laughs> Nasıl olsa doktor bana gidebilirsin demişti. Gideyim işte.
İşte oldu. Turp gibisin valla. Eskisinden sağlam oldun ya.
Evet sağ olun. Artık buradan gidebilirsiniz. Sizi yolluyorum.
Ne? Bizi yolluyor musun? Fakir, fakir hemen çıkart bizi buradan.
Ne oldu ya doktor bey, ne oldu? Allah Allah. Niye böyle acil durum şeyi verdiniz?
Yahu bizi çıkartacakmış, duymadınız mı? Bu bizi tek bir şekilde çıkartabilir. O da dışkı yoluyla.
Ne yani, kakasını mı yapacak? Hayır olamaz. Baba baba. Baba baba baba. Hayır. Olamaz ya. Bu ne böyle? Of, şu halimize bak.
İnanmıyorum. Ben iyileştim. He, size ne oldu böyle? Iy.
Bizi dışarı attın ya işte. Allah Allah. Biz seni kurtaralım. Sen bizim üstümüze yap. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Evet palyaço, hiç yakıştıramadım sana. Şu halimize bak ya.
Aha palyaço iyileşmiş. Geçmiş olsun palyaço. Aha size ne oldu ya?
Ne mi oldu? Hepsi senin yüzünden. Neredesin sen baba ya? Allah Allah, bağırdık duymadın.
<laughs> Şey ya, ben tuvalete gitmiştim de kaka mı yapıyor adam? Galiba yanlışlıkla buraya mı yapmışım? Ne olmuş ya? <laughs>
Şuna bak ya, bir de bizle dalga geçiyor. Hem suçlu hem güçlü.
Fakire güvenmememiz gerektiğini biliyordum ya, biliyordum.
Babacığım işte buldum seni.
He, canım kızım, işte geldin.
Babacığım seni çok özledim.
Ben de seni çok özledim kızım. Seni kaybettim sandım. Bir daha asla göremeyeceğim sandım.
Ben de seni babacığım. Seni arıyordum her yerde.
Vay be, şunlara bak, kavuştular işte. Kızıyla kavuştu sonunda.
Evet ya, sonunda kavuştu. Şuna bak. Evet ya, sonunda kavuştu. Vay be.
Oğlum ne yapıyorsun? Üstümde ağlıyor mu lan sen? Oy.
Bir daha asla ayrılmayalım babacığım. Ben seni çok seviyorum. Seni çok özlemiştim.
Evet kızım.
Evet kızım. Bundan sonra bir aile olalım. Aile. Anneni de bulalım. Sonra da bir aile olalım.
Evet babacığım, annemi de bulmamız lazım. O da kayıp.
Merak etme kızım. Hepimiz birleşeceğiz ve tekrardan bir aile olacağız.
Evet, şu kakanın içinden çıkar çıkmaz size yardım edeceğim, merak etmeyin. Tekrardan bir aile yapacağım size. Eşinizi de bulacağım.
Ve mümkünse bir daha mermi yemeyin. Bir daha işinize hayatta girmem ben yani.
Evet ya, ben de girmem ama gerçekten çok duygulandım. Kerem komiser, ailelerini birleştirelim onların.
Aynen ya, aynen. Onları gerçekten yeniden bir aile yapalım.
Size çok teşekkür ederim. Her ne kadar beni vurmuş olsanız da sonunda kızımı bulmama da yardım Ettiniz. Ayrıca hayatımı da kurtardınız.
Ne demek palyaço bey? Tabii ki çok efor sarf ettik. Çok yorulduk bunu yaparken ama olsun yani. Boynumuzun borcu. Hadi oradan fakir, sen kılını kıpırdatmadın ya. 2 dakika şurada bekle dedik, onu bile yapmadın.
Aynen, senin yüzünden bu hallerdeyiz biz. Allah Allah.
Sen bunları dinleme palyaço. Her şeyi ben yaptım. Her şeyi. <laughs>